Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çocukluğumuzda çok sevdiğimiz e, mis kokan leblebi tozlu bir kurabiye yapacağız. Şöyle taze kavrulmuş leblebileri aldım. Hemen e, lezzetli mi lezzetli bir kurabiye yapıyorum. Ağızda dağılıyor. Un kurabiyesi lezzetinde ama leblebinin de tadını damaklarınızda hissettiğiniz bir kurabiye olacak. Biz bu kurabiyenin malzemelerinde neler kullandık ve nasıl yapıyoruz, hemen yapılışına başlayalım. Kurabiye için malzemelerim, benim bardağım iki yüz yirmi milim arkadaşlar. bir su bardağı sıvı yağım var. iki su bardağı sarı leblebim olacak. bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı un. Tüm malzemelerim bu kadar. İçerisine kabartma tozu kullanılmıyor. Leblebi tozuyla, şimdi ben leblebileri un haline getireceğim. Leblebi tozuyla yaptığımız nefis bir kurabiye. Hemen yapılışına başlıyorum. Öncelikle leblebilerimi un haline getireceğim. Hemen robotuma alıyorum. Karıştırma kabıma sıvı yağımı, bir su bardağı ve pudra şekerimi koyuyorum. Şöyle bir güzel karıştıracağım. Pudra şekerim eriyince şöyle iki su bardağı kadar leblebi tozumu ekliyorum. Onu da şöyle bir karıştıracağım. Bir su bardağı kadar da unumu ilave edeceğim ve elimle yoğuracağım. Bu kurabiye biraz un kurabiyesi gibi nazlı bir kurabiyedir. Eğer birazcık fazla kaçırırsanız ölçüyü dağılır ve yuvarlayamazsınız arkadaşlar. Benim verdiğim ölçüler tam tutuyor. Şöyle yuvarladığımda, avucumun içinde yuvarlandığında dağılmıyorsa, eğer parçalanmıyorsa olmuş demektir. Eğer dağılıp parçalanıyorsa, biraz fazla kaçmışsa ununuz, çok az sıvı yağ ekleyin. Yani yarım yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyin. E, o kendini toparlayacaktır. Ben şimdi hemen yuvarlayacağım kurabiyelerimi ve tepsime alacağım. Şöyle yuvarladığımda gördüğünüz gibi yuvarlanabiliyor, dağılmıyor. Hemen fırın tepsime alıyorum. Kurabiyelerim hazır. Hemen üzerlerine birer adet leblebi batıracağım. Şu şekilde tam ortalarından.
Kurabiyelerim hazır. Hemen fırına götürüyorum. Önceden ısıttığım yüz yetmiş yüz altmış derece fırında hafif altları kızarana kadar pişirelim. Leblebili kurabiyelerim pişti. Şöyle içini göstermek istiyorum sizlere. Un kurabiyesi gibi ağızda eriyip gidiyor, dağılıp gidiyor arkadaşlar. Hemen servis tabağıma alacağım. Kurabiyelerim hazır. Servis tabağına aldım. Muhteşem lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Bugünkü tarifim de bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, hatta yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.